Merhaba arkadaşlar. Size üzücü bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bundan sonra Roblox oynayamayacağım. Bilmiyorum arkadaşlar. Roblox oynayamayacağım. Ana hesabım gitti arkadaşlar. İnt itibariyle arkadaşlar gitti hesap. 2200 Robux'luk, Adopt Me'de VIP'lik, 150 petlik, 14 Legendary Flylight'lı petler. Arkadaşlar hepsi de gitti arkadaşlar. Bütün petler gitti. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Hatta şimdi size arkadaşlar kanıtlayacağım. Giriyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Giriyorum, tamam mı? Abi ana sayfama arkadaşlar asla giremiyorum. Annemin telefonundan denedim, olmadı. Babamın telefonundan denedim, olmadı. Bezden kardeşimin telefonunda denedim, olmadı. Ve ben şimdi telefonumda deniyorum. Onda da olmadı arkadaşlar. Ve olmayacak da. Giriş yap diyorum. Ana sayfamı gönderiyor. Sonra arkadaşlar beni lobiden geri atıyor arkadaşlar. Alın gördünüz. Abi çok üzülüyorum ya. Arkadaşlar sence size de arkadaşlar bu oldu mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Siyah oyunu ben izledim de arkadaşlar böyle Roblox falan hacklendi diyor arkadaşlar, Adopt falan. Ben Adopt Me oynuyordum ama ben hacklendim galiba arkadaşlar, bilmiyorum. Koşul gizliler falan var. Bakacağım, gizlilik koşullar da var. Ben gizlilik değil ya. Bak siyah oyuna giriyorum hatta arkadaşlar. Siyah oyun. Nerede lan? Şurada mıydı? Burada değildi ya. Siyah. Heh. YouTube buradaydı, pardon. Arkadaşlar şimdi bakın. Tam bak. Abi kanalım değil, dur. Siyah oyun arkadaşlar. Siyah oyun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hack, evet, Adopt Me hacklendi arkadaşlar, bakın. Yani arkadaşlar bunun suçu yani ne olabilir arkadaşlar? Hacker ne bileyim ya, ne abicim, şu dislike'ını çek lan. Arkadaşlar bakın canlı sohbet falan. Bak yorumlarda da dedim arkadaşlar, bakın dedim ki benim hesabım banlandı, 150 pet gitti dedim ve ağlama işareti gönderdim arkadaşlar. Şöyle yorumlara biraz bakalım. Herkes üzüldü arkadaşlar. Birisi ağladı. Eskici bağımlı Aylin bana mesaj attı arkadaşlar. Dedi ki ya başlarım reklamına, bir dur ya. Öf. Çok üzüldüm. Bütün emeğin gitmiştir. Benim de hesabım kardeşim sildi, emek gitti demiş. 14 Legendary ya abi, hesabı silsen ne olur, silmesen ne olur arkadaş. Yeniden giriş yapıp kayıt olursun ki, değişik ya. 14 Legendary petim vardı. Hepsi Flylight Vibe'ım vardı ve hepsi gitti. Evet, bunu da ben yazdım. Adopt Me var ya senin demişim, ben burada bir şey diyecektim de o da bir laf söyleyecektim Adopt Me'ye. Hayır, çok eski hesabım kardeşim sildi ama yeni hesabım daha iyi. Ama sana üzüldüm Roblox'u. Evet arkadaşlar. Bana direkt üzülün arkadaşlar. Çünkü bayağı emek vardı Adopt Me'de, Roblox'ta bende.
Ama artık üzülmüyorum o hesap için ama senin hesabına çok üzüldüm demiş. Hesapta 2000, ha, tam pardon, 2445 Robux vardı. 2 yıldır Adopt Me oynuyorum. Emeklerim boşaymış. Evet arkadaşlar. 3 yıldır Roblox oynuyorum. 2 yıldır arkadaşlar Adopt Me'ye başladım. Yani 2 yıl önce. Arkadaşlar ben şimdi 2018'de oyuna başladım. 2019'da Adopt Me'ye başladım arkadaşlar. Öyle düşünün. Çok üzüldüm. Geçmiş olsun demiş. Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim. Sana sağ ol. İnşallah arkadaşlar. Ay lan dislike atıp duruyorum. Alışmışım lan. Evet arkadaşlar. Çünkü bütün videolara girdiğimde dislike atıyorum nedense.
Ne alaka? Ondan sonra açtım, telefondan girmeye çalıştım başka bir işte hesaptan.
Evet arkadaşlar şimdi bakın şimdi.
Yine aynı şekilde banlandığımı söyledi. Sonra başka bir açıktı diye böyle mi oldu?
Bak banlandı falan diyor arkadaşlar siyah oyun bakın.
Başka arkadaşımın bir telefondan girmeye çalıştım. Yine aynı.
Hı.
Sıfır kişi oynuyor. Evet, sıfır kişi oynuyor, nasıl oluyor bilmiyorum ama ya sıfır kişi var ne demek ya? Hiç kimse yok yani arkadaşlar. Yani bildiğiniz sıfır. Şu anda görmüş olduğunuz bir Adopt Me arkadaşlar ve sıfır kişi. Bakın favorilere falan bakın, visitlere bakın ama Adopt Me'nin şeyi sıfır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bakın mesela şimdi sayfayı yenileyim mesela. Bakın mesela sayfayı yeniden yeniledim arkadaşlar ve hala da sıfır. Hiçbir şey değişmiyor.
Arkadaşlar Adopt Me hacklenmiş demek yani arkadaşlar kısacası. Vallahi ne derim ben bilmiyorum. Adopt Me var ya hackerlar yüzünden ben banlandım arkadaşlar. Oyundaydım o zaman arkadaşlar. 0 kişi falan vardı herhalde, ne bileyim. Oyunda tek başımaydım, geziyordum, oynuyordum. Ben neden kimse yok diyordum. Oyuna girmiştim. Bir baktım beni oyundan attı ve Roblox hesabımdan da attı arkadaşlar. Ana sayfamdan da attı. Ben girmeye çalıştım ve giremedim. Dün akşam oldu bu arada arkadaşlar. Çok sinirimi bozdu. Hadi izleyelim.
Yani hani şu anda saat bilmem kaç arkadaşlar ve hani bu gece bu saatte oyunu şu an sıfır kişi oynuyor. Yani sıfır kişi oynuyor ne? Beynim yandı arkadaşlar, işte sıfır yani sıfır abi. Peki neden Adopt Me anlık olarak kapatıldı? Yaklaşık olarak bir 5-10 dakika boyunca kapalı kaldı.
Kapatıldı evet.
Aynı zamanda böyle bir profil fotoğrafı falan bir değişti geldi gitti bir şeyler oldu arkadaşlar. Adopt Me hacklendi. Bunu gören birkaç takipçimiz hemen bana tabii ki de ulaştı arkadaşlar. Discord'dan yazdılar, abi Adopt Me'ye bir şey mi oldu? Fotoğraf falan değişmiş gibisinden. Ben de hani fotoğraf değişti sanıyorum ama o sırada bir baktım oyunu sıfır kişi oynuyor.
Evet.
Ve oyuna girmeye çalıştığımızda hesabımızın banlanmış olduğunu söyledi arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten aşırı saçmaydı.
Evet.
Hani bildiğiniz hesap başka bir yer dedim acaba benim bu hesap burada açıktı diye böyle mi oldu?
Bak. Arkadaşlar gerçekten çok saçma.
Başka arkadaşımın bir telefondan girmeye çalıştım. Yine aynı şekilde banlanmış olduğumu söyledi. Sonra bilgisayara geldiğimde oyun düzelmiş gibiydi. Böyle bir 10-20 bin kişiye ulaşmıştı arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, şu anda Adopt Me açıldı arkadaşlar ve yaklaşık olarak 17 bin kişi var.
Hı.
Bu her saniye artıyor arkadaşlar.
Hadi bakalım.
İlk başta 10 bini falan oldu ben yeniledikten sonra. Sonra şimdi 17 bin oldu. Böyle gidiyor arkadaşlar.
Abi ya.
Yani şu anda oyun açık bir şekilde oynanabilir vaziyette. Bunların hepsini burada konuşacağız arkadaşlar. Şunu hatırlatmak istiyorum. Yarın arkadaşlar saat 12.15'te biliyorsunuz ki ben dağla
Neyse arkadaşlar. Şimdi Adopt Me arkadaşlar kapatılacak mı?
saatlik bir video olacak.
O soruluyor. Arkadaşlar Adopt Me yakında kapatılacak diyorlar. Yani arkadaşlar kapatılırsa arkadaşlar ben felç yani, çünkü Adopt Me benim karım abi. Adopt Me benim karım. Yani arkadaşlar Adopt Me evet hackerlanmış arkadaşlar, hacklenmiş.
Yani gerçekten arkadaşlar çok sinirimi bozdu dün akşam abi, hesabıma giremiyorum. Hatta bir kere daha göstereceğim arkadaşlar size kanıtlamak için. Bir kere daha göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu montaj falan değil. Yemin ederim arkadaşlar bu gerçek. Yani abi hesabıma giremiyorum. Gerçekten şu an abi ne diyeceğim bilmiyorum. Brawl Stars oynayamıyorum. Yasak. Yani yasak değil de ben oynamak istemiyorum. Abi kısacası sinirimi bozuyor. Bak Roblox'a giriyorum, beni geri atıyor abi. Çok sinir bozucu ya. Yani abicim ben ne diyeyim artık sana. Ya abi. O zaman arkadaşlar ne yapalım, bakın şimdi o zaman. Giriş yap diyorum. Bak başka bir hesaba gireceğim. Salih Aslan YouTube hesabına giriş yapıyorum arkadaşlar. Tabi bu hesaba giriyor. Evet giriyor. Arkadaşlar benim Salih Aslan Pro TV 1 o kanal ismi arkadaşlar adına girmiyor arkadaşlar. Çok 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 sinirim bozuldu. Hesap gitti mi? Gitti olabilir arkadaşlar. Gitti gidiyor olabilir arkadaşlar. Hesap %100 gitti arkadaşlar ya. Abi çok üzüldüm. Hesap gitti arkadaşlar. Artık ne diyeyim bilmiyorum ya. Abi güzelim hesap gitti. Ya bayağı Robux'u vardı o hesabım var ya, ben neler yapacaktım. Cobra pet alacaktım. Yine gelen petleri hepsini şey yapacağım. Resmi hesap arkadaşlar bu arada. Gerçek Salih Aslan resmi hesabı. Premium'u var. Of ne diyeyim artık arkadaşlar. About. Bak bu benim gerçek arkadaşlar. Türkiye gururuyuz. Abi ya. Bir de bizim grubumuz var. Selam. <laughs> Salih Aslan Pro TV 1 arkadaşlar grubumuz var. Gelmeyi unutmayın. Bak gelin ha. Salih Aslan Pro TV 1 arkadaşlar grubumuzun adı. Bir Adopt Me'ye gireyim bakayım ne halde arkadaşlar. Kaç kişi oynuyor? Şu an 224 bin diyor ama o başka bir türden diyor arkadaşlar. Bu başka bir oynama sayısı arkadaşlar. Sonra bir daha hesabıma girmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım girecek mi? Neyse bu da videoyu durduralım. Durduramadım lan. Neyse arkadaşlar durdurmayalım. 2 saat 1 oldu şimdi. Lan obiye girdim. Ne alaka? <laughs> Lan Adobe'ye girecektim. Bu benim eski oynadıklarım oyunlar değil mi lan? Çok varmış ha. Bak arkadaşlar ilk önce Adobe'ye girmişim arkadaşlar. Şu videoyu durdurmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar video sonunda durdurdum. Evet arkadaşlar şu an Salih Aslan YouTube arkadaşlar hesabındayım ve arkadaşlar baktığınız gibi hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Bir tane köpeğim bile yok. Şimdi dışarı çıkacağım. Adobe'de kaç kişi var şu an arkadaşlar oyunda bakacağım. Şu an evet bayağı kişi var arkadaşlar gözüküyor. Aga apartmanım vardı oyunda arkadaşlar. Şimdi böyle kaldım arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Burada adam var. Pet dilenmeye çalışacağım. I'm banned diyeceğim. I'm banned. I'm banned. Ben banlandım. I'm banned. Banned. Nasıl yazılıyor aslında ya? I'm banned. I'm banned. <laughs> Lan kaldı böyle ekran anasına. Lan.
Nasıl düzeliyor? Hı. Arkadaş, aa, donut shop. Bu çok güzel. Arkadaşlar şimdi şeye gidiyoruz. Gidelim abi. Gidelim, teleportlanalım. Arkadaşlar Adopt Me'de bir yerler, gizli yerler değişmiş diyorlar ama ben telefonda tabii arkadaşlar çok gidemediğim için arkadaşlar o yüzden yapmayacağım. Bakacağım neler var neler yok diye arkadaşlar. 10.000 lira vardı olan o hesapta. Böyle bakacağım biraz neler var neler yok. Eskiciymiş adım, ne alaka ya. Abi Frost duruyor, Frost mu? Abi gitti hesap ya. Arkadaşlar yani arkadaşlar binlerce kişinin arasından ben çıktım arkadaşlar. İşte şanssızlığımın şeyi arkadaşlar. VIP'im vardı. Buraya girebiliyordum arkadaşlar. Ama şimdi giremiyorum nedense. Çünkü neden? Yok abi. Hesap gitti. Yani arkadaşlar çok üzüldüm. Bak şimdi giremiyorum. Benden VIP istiyor arkadaşlar. Benim zaten VIP'im vardı abicim. Benim VIP'im vardı o hesapta. Limuzinim vardı. Viper Room'um vardı. Vipe chat evet tek yani sarı yerim vardı. 100 lira bana fazladan geliyordu arkadaşlar ama artık yok öyle bir şey. Biraz daha kötü oldu. Yani üzülüyorum arkadaşlar. Bu hesabı ben Robux almak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar para gidiyor yani abi, istemiyorum ya. Boşuna almış oluruz. Baksana abi ya. Çok pahalı. Ya Adopt Me var ya senin de ama başlayacağım ya. Ya böyle iş mi olur abi? Hackerlar yani neden yapıyorsunuz ki? Abi <clears throat> ne desem şimdi. Of ya ne güzel petlerim vardı arkadaşlar. Şimdi ne diyeyim. Çok üzüldüm arkadaşlar. Bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu tarz video gelmesin istemiyorum da arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox'u bırakıyorum. Bir daha Roblox oynamıyorum. Arkadaşlar hesabım düzelene kadar arkadaşlar Roblox oynamayacağım. Yemin ederim oynamayacağım. Neye yemin ediyorum? Tövbe tövbe, yeminimi geri alsın. Allah'ım yeminimi geri alsın. Tövbe yarabbim, günah gireceğim şimdi. Ya oyuna girip bakarım. Günlük ödülü alırım arkadaşlar. Şuradaki günlük ödülü biliyorsunuz. Ulan ben arkadaşlar Golden Egg'i alacaktım lan ben. O hesapta Golden Egg'i alacaktım. Bak ben şimdi bir tane çanı bile alamadım arkadaşlar bu hesapta. Çok üzüldüm arkadaşlar. Yani ne yapacağız? Bir sürü dansım vardı arkadaşlar. Gitti hepsi. Arkadaşlar. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Canınızı sıkmayayım. Bay bay arkadaşlar. Öbürkü videoda bay bay.